Sizinle birlikte biz yani Ramazan'daki oruç tutanlar için yani iyi dayanıyorlardı. Biz bugün babam bana şut çekecek. Ben de o güzel kurtarışlarımı göstereyim. Hemen biz başlayalım çok geçmeden. Yalnız arkadaşlar geçen haftadan pazarı yapamadık ama devam edeceğiz gene hafta hafta pazar, tamam mı? Bay bay, söz. Hadi çek bakayım baba. <laughs>
Panter kaleci.
Uy. İki maçtı. Bir maç 2-2, bir maç 1-1, böyle şey bu. Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Görüyorsunuz galiba ama siyah görüyorsunuz.
Panter kaleci.
Panter kaleci karşınızda. Güldüreyim dedi.
Oo, güzel.
Baba bak şöyle at. Şöyle tepeye doğru at. Zor şutlar istiyorum. Ya bunun neyi zor baba? Zor. Zor şut, zor şut.
Oo, harika bir gol oldu. Zorsa zor işte. O zaman zor.
Koltuk gol baba. Yine aynı şekilde bu. Uy. Dokundum en sonunda. Arkadaşlar siz görmediniz galiba. Dokundum çünkü tam dolabın arkasında. Babam bile görmedi. Uy, ters köşe yapacağım.
Aa, kaleci.
Arkadaşlar dün böyle hayal gücümle zor, yani çok zor bir kalem kutu yaptım. Kötü olsa bir şey olmasın, yine güzel. Bakın böyle tutmalık yeri de var, resim de çizdim. Hani devam.
5 dakika geçmesin.
Hayır.
O zaman bir defa yapmadık.
Neyse hadi. Videoyu başlattım baba. Konuşma konuşma. <laughs> Yumruk. Böyle bum.
Kalecinin Altay'ı.
Çift yumruk. Sonrasında ayak uzak.
Gelişine.
Hata kaleci. Şimdi atak devam ediyor. Vuruş. Kaleci dans ediyor. <laughs> Şık hareketler ve gol olmadı. Acaba nasıl gol olacak? Oo, harika kurtarış. Böyle kurtarış da ilk defa görüyorum.
Evet.
Aa, kollarım yok oldu. Hop.
Oo.
O kadar da olsaydı. Arkadaşlar. Herkese göre oruç farklı da. Birkaç şeyime göre. Tabii öyle. Bir şey diyeceğim. Yalnız yabancı ülkelerde izleyenler Türkler olursa yabancılar da isteyeyim. İşte onlar için biraz daha farklı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yalnız az önce Gaziantep attı. Akhisar da attı da ama offside çıktı. Biz Beşiktaş'ta izlemiyoruz Gaziantep. TRT Spor. Sizden. Siz de o 7'de var maç. Hem de Fenerbahçe. Ben sen o Fenerbahçe maçın skor tahmini ne?
1-1.
Benim de Fener 4-3 kazanır. Gol düellosu olur diyorum. Çünkü Harun büyük hatalarda gol yer. Volkan da biraz gol yiyor değil mi? Harun biraz tecrübeli olmalı. Dolaba çarptı.
Büyük büyük hata.
Dolaba çarptı da ben şaşırdım.
Gelişine.
Ama ay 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 bir şey yok.
Kestik. O.
Ne olmuş? O sıcak kamera baş. Al baba. Ay ay ay. Al. Oy. Ay, ne oluyor? Çok heyecanlıyız. Bugün çok heyecanlıyız. Oy. Ay iş yapıyordum ya. Hiç iş yapılır mı kolejde? Neden? Ay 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 ay.
Bana sen.
Geliyor. Ay. Tel bezim düşmüş. Bak şöyle olsun. Bak. Sopa attı mı diye bir baktın mı? Şöyle olsa. Çok zor, çok zor. Abartma baba.
Sepeti.
Abartma. Allah yazısını düşürdü. Çünkü çarptı ses geldi. Allah bence düşürmez kendi yazısını. Oha! Ne olduğunu şaşırdım. Bir maça bakayım dedim. Bir de kulağıma çarptı.
Bitti. Bizim video bitsin. Maç bitti, bizim de bitsin.
Bence bitmesin. Biraz eğlenceli olsun.
Bak.
2 haftadır yapmıyoruz 2 haftadır yapmıyoruz sonuçta. Onun için biraz uzun yapalım mı arkadaşlar? Bir 7-8 dakikadan bahsettiğimi unutmayın.
Çok fazla oldu kanka.
7'de 8 dakika dedim, 6 dakika. 8 olsun.
Tamam bir dakika.
8 olsun bizim olsun.
Hayır, bir dakika.
1 olsun. 1-0 olsun bizim olsun.
Oy.
Tamam, koltuğun altından evet.
Oldu mu gol? Çok ilginç. Gol, gol, gol yedim. Gol yedim. Yalnız arkadaşlar şu koltuğun altı sayılmıyor. <laughs> İlk defa böyle benim kurtarışlarımla ilgili bir video çekiyoruz. Arkadaşlar. Biz böyle telefondan falan oynayıp bir şeyler yapmıyoruz ama sıkıldığımız için biz hep futbol yapıyoruz. İzleyin bari, yoruluyoruz. Gerçekten de yoruldum. Ter bastı beni ya.
Kapanış konuşması yaparsan. Kapanış. Kapanış yapar.
8 dakika arkadaşlar söz verdim. Babam hala itiraz ediyor.
Kapanış da ama. Kapanış konuşması yapacaksın daha.
O kadar da uzun sürmez ya. 7 dakika olmuş.
Yeter hadi.
Son 3 şut bekledim. 4 şut. Hadi baba mükemmel şut gelsin. Oy, ay, oy, yine ayak. Üçüncü şut. Ay, oy. Biraz daha burada olsaydım fena. 2. Birinci ve son. Sondan mükemmel. Oh Pablo.
Bitti, bırak bırak bırak.
Arkadaşlar ben bir topumu alayım sonra oynarım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte işte güzel vakit geçirdik. Bana gel, sen hiç görünmüyorsun videolarımızda. İşte karşınızda babam çok görünmüyor sevgili.
Güzel bir maç izlettik.
8 dakikalık dedik.
Evet.
8 azıcık geçti. Ama harika değil mi? Bir şey diyeceğim. Bir saat sonra, bir iki saat, bir saat falan sonra, bir iki saat sonra İstanbul var. İstanbul'da yaşayanlar, yani bizimle aynı şehirde yaşayanlar için de bir buçuk saatlik beklemelerini sunarım. Arkadaşlar Ramazan'da ben geçen Ramazan'ın 3. gününde ben ne yaptım söyleyeyim, oruç tuttum ama 4.30'a kadar. Orada da 4'te kalkmıştım. Tam 12 saat tuttum. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar son şeyi söylüyorum. Son söz söylüyorum. Babamla biz ilk defa böyle video yaptık. Babam Fenerbahçe Başakşehir maçının 1-1 biteceğini düşünüyor. Ben de dedim Nasman'da 4-3 biteceğini düşünüyor. Ben sen neden öyle düşünüyorsun?
Çünkü Fenerbahçe formsuz. Başakşehir küme düşme oynuyor. Puan alması gerekiyor.
Ben de diyorum ki Harun böyle çok hata yapıyor, gol yer diyorum. Volkan Babacan da biraz yiyor onun için. Hadi bay bay. Arkadaşlar 8 dedik 9 oldu. Hadi bay bay.